Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çok şükür e, karı gördük. Şu şekilde göstereyim. Şu kalınlıkta. Yani bir e, on santim falan kar var. on santim, on beş santim kar var. Traktör yaklaşık ee, kaç gündür diyeyim arkadaşlar. Yaklaşık oranla bir üç dört gündür çalışmıyor. Ee, bu şekilde dışarıda muha- dışarıda muhafazalı arkadaşlar. Şöyle bir çalıştırayım dedim. Bir bakayım çalışacak mı? Şu silgiyi çalıştırsam. Evet, sildi. Şöyle biraz da kızdırmaya basıyorum arkadaşlar. Biraz ısınsın. Ondan sonra marş yapacağım. Bir üç dört gündür, beş gündür falan çalışmıyor arkadaşlar. Bir çalıştıralım bakalım, ısındıralım. Şöyle mazotumuz da az kalmış. Çiftleri falan sürdük arkadaşlar. Ee, bu karı bekledik bekledik, kar gelmedi. Kar gelmeyince e, sürüm yaptık. E, o sürüm videosunu yetmiş elli altı ve T D doksan'la e, gerçekleştirdik. Onu daha atmadım arkadaşlar. Onu da e, atacağım. Büyük ihtimalle önce bunu mu atarım? Ya da önce o çift videosunu atarım. Ondan sonra bunu atarım. Sırayı bozmayalım. Zaten e, video aralığı arkadaşlar üç dört gün geriden geliyor. E, üç dört gün geriden izliyor. Mecbur öyle oluyor. Çünkü internet problemi var. Ayrıca e, videolar uzun oluyor. E, sabit internetimiz var ama gene de e, tez zamanda atamıyor. Yani mecburen e, beklemeli oluyor videolar. Onun için de kusura bakmayacağınız. Şöyle bir çalıştıralım. Bismillah diyelim. Çalışmaya da bilir. Çünkü akü e, sıfır takıldı ama zayıf. İyi. Tek marş çalıştı.
Biraz zorladı ee, çevirirken ama çalıştı. Dediğim gibi arkadaşlar, aküyü yeniledik. Ee, yüz otuz beş amper akü. Nedense akü zannedersem fabrikasyon hatalı olabilir. Çünkü taktığımız günden beri e, tek marşla çalıştıramıyor traktörü. Tabii iki yıl garantisi var. E, değiştirilecek. Şuna bakalım, direksiyon donmuş resmen. Resmen donmuş arkadaşlar ya. Vallahi dönmüyor direksiyon. Hiç dönmüyor. İyi, el freni de çekmiş bırakmışız. Pompa tıkalı bu arada. Ee, arkadaşlar pompa bir temizlenecek. İşte bu e, römork değiştiriyoruz. İşte komşu römorku takıyor. Ondan sonra biz komşunun römorkunu takıyoruz derken e, yağlar birbirine karışıyor. Ondan sonra o da direksiyon pompasında sıkıntıya e, neden oluyor. Bu T D modeller için söylemekteyim. E, yağı direkt şanzımandan alıyor, direksiyonun yağını. O yüzden de problem yapıyor. yetmiş elli altıda mesela direksiyon yağını ayrı kutudan alıyor. A T V yağı olarak. Bunlar da şanzımandan aldığı için yağ değişikliğini sevmiyor traktörler. Vallahi traktör hareket edeyim etmeyeyim mi diyor. Abi çok şükür e, beklediğimiz kar geldi. E, keşke bu çiftlerden önce gelseydi, bir, bir parça süreceğimiz yer vardı karla birlikte. Ama işte olmadı maalesef. Şöyle geri geri çıkacağım çünkü şurada kar biriktirmişler. Oradan dönemeyeceğim kapının önünden. Bu arada bir e, darlığımız var arkadaşlar. Gerisi problemsiz. Genelde tabii ki şeyde yollarımızda falan darlıklar var. Yani köyün genel kurulumundan dolayı frende sıkıntımız yok. Ama direksiyon hala zor dönüyor. Yağ da soğuk olduğu için arkadaşlar.
Yürümek istemiyor. Şurada kurbanlıklarımızı e, bırakmışlar suya arkadaşlar. Babamgil. Yürümüyor ki traktör. Şanzıman resmen donmuş arkadaşlar. Ee, bir de dışarıda kalıyor ya. Dışarıda kaldığı için soğuk abi. Şu fren arasında bir eşitlenecek. Frenlerde biraz şeysizlik var. Düzensizlik, o bir eşitlenecek arkadaşlar. Egzoz şöyle siyah şey atmış. Bayrağımız. Bayrak değişecek aslında arkadaşlar da.
Bayrak bir değişecek. Römork bu. Römorku daha hiç kullanmadık arkadaşlar. Römork satılacak geri. altı ya da yedi tonluk römork yapılacak. Eğer satabilirsem öyle bir planımız, projemiz var arkadaşlar. Duruma bakalım. Duruma düzene bir bakalım. Ama Mustafa Usta'nın eline sağlık arkadaşlar. Kutu gibi römork yaptı. Vallahi billahi. Çok muazzam bir römork yaptı. Arkadaşlar bu arada e, römork siparişleri geliyor Mustafa Usta'ya. Allah razı olsun. Vatandaştan, milletten. Römork siparişlerimiz devam ediyor. Eee Mustafa Usta da elinden geldiği kadar vatandaşlara yardımcı oluyor. Buradan da Mustafa abiye selam olsun. Aynı zamanda şunun fiyatını soran arkadaşlar oluyor arkadaşlar. dört bin liraya almıştık beş altı ay öncesinde. Yani malzeme herhalde böyle portakal rengi yapacağız gibime geliyor. Çok tatlı bir renk. Şu römorkun e, fot şeyi rengi göstermiyor arkadaşlar. Yani e, kameraya yansımıyor kendi rengi. Öyle söyleyeyim. Geniş açıda çek, geniş açıda çektiğim için birazcık renklerde oynama yapıyor kamera. Güzel oluyor. Yani rengi güzel aslında. Ee, ama kamerada birazcık açıyor. Normalde tam bir fort, şey, portakal rengi. Öyle söyleyeyim. Aynı zamanda arkadaşlar ee, Yozgat Sarıkaya ilçesinden Fuat e, hocam gelmiş ziyaretime. Gelemedim yanına. E, evde birazcık beklemişler. Telefon açtılar. E, bir yerde hafriyat işine bakmaya gitmiştik. Fuat hocamın yanına gelemedim. Çocuklarıyla gelmiş, gelmiş ikiz e, çocuklarıyla. Onlardan da özür dilerim. Fuat hocam buradan beni duyuyorsanız, e, Sarıkayalı Fuat hocam, buradan beni duyuyorsanız e, bana bir şekilde ulaşın. Facebook'um Levent Derya Özel. E, en az oradan ulaşın bana. E, size özür e, dilemelerimi iletiyorum. Bana kesinlikle ulaşın hocam.
Aynı zamanda arkadaşlar yeni e, buzağlarımız doğmuş diyeyim. Şu zaten vardı. Şunlar erkek mi baba? Şu yeni doğanlardan erkek. Hep erkek değil mi? Beşi de mi erkek oldu? Şu da yeni doğanlardan arkadaşlar. Şu zaten e, yeni, bu da bunlardan önce doğdu. Şunu zaten öteki videodan biliyorsunuz. Bir de şu geçenki doğanlardan bu. Şu şekilde. Minik. Minik. Beşi de erkek arkadaşlar bu sene. Şu doğurmuş bunu. Şu şekilde. Arkadaşlar yemleme videomuz e, bu şekilde samanları dökülür. Şu şekilde. Yemleme videosu e, çek diyen arkadaşlar için bu şekilde. Önce toz saman, bizde toz saman kullanılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Toz saman kullanıyoruz mecburiyetlikten. Fıstık. Fıstık. Hadi annenin yanına. <laughs> Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Buraya gel. Gel minik. Gel. Gel minik. Arkadaşlar önce hayvanlar, önce alt e, gübresi sıyrılır. Ondan sonra hayvanlar e, suya bırakılır. Ondan sonra samanıydı, yemiydi derken şu şekilde ölçü kabıyla arkadaşlar eşit bir şekilde e, kendi yemi verilir. Şu şekilde.
Şu şekilde fenli yem dökülür. Olay bu. Şimdilik bu. İlerleyen zamanlarda kurbanlıkların e, ölçüleri daha daha yükseltilecek. Etlenmesi için arkadaşlar şöyle bu şekilde buzağlarınki e, palet yem. Şöyle buzağların yemi palet yem arkadaşlar. Durum böyle. Ee, sanki bir bulanıklık seziyorum gibi. Biraz da karanlık düşüyor arkadaşlar. Samanımız bu şekilde ama buradan saman e, yedirmedik. Tüm dışarıdan e, harmandaki olan samanımızdan yedirdik arkadaşlar. Bu şekilde çuvallanıyor. Harmanda oradan geliyor. Derken devam ediyoruz. Şu döner mi? Şu dönmez herhalde baba rengi. Şu. O şeyler ne oldu? Şavrulu aşılattıklarımız, yazdıklarımız ne oldu? Hep gitti mi? Hiç yok muydu yazılı? Hep satılanlar da mı gitti onlar? Yapacak bir şey yok. Durum bu şekilde arkadaşlar. Heh, şimdi römorkun rengini e, kameranın F P S'ini değiştirdim arkadaşlar. Römorkun rengini bu şekilde görebilirsiniz. Ee, birazcık daha kırmızıya kaçıyor. Portakal, kapalı bir portakal rengi. Ekipman tanıtımı istiyorsunuz arkadaşlar. Ekipman tanıtımı gelecek. Ee, onda kuşkunuz olmasın. Ekipman tanıtımını yapacağız. Böyle de bir kısa video olsun. Aslında Resul e, Ankara Balaban'dan bizi takip eden Resul abiye şu e, kayış gerdirme olayını gösterecektim arkadaşlar da. Kardan dolayı şu fitiller donmuş. Kaputu açamadım. Onu da en kısa zamanda çekip e, Resul abime göstereceğim. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Bir cool start yap yapayım dedim. Ondan sonra hayvanlara yemleme videosu kısadan gösterdim. Derken e, durum böyle olsun. Arkadaşlar e, destek için abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. E, daha nice videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim.